Merhabalar, bugün sizlerle V8 ses kartı ve BM800 kondenser mikrofon setini tanıtacağız. Ürün Çin'den geldi arkadaşlar. Ben kutuyu açtım. Toplamda 430 TL civarı bir ürün. Kutuyu açtığımızda bir adet BM800 mikrofon. Mikrofon sadece önden ses alıyor. Arkadan ses almıyor. Şuradan alıyor. Yani zaten arkada kablolar var. Yanında bir adet V8 ses kartı. Sağlam mı bilmiyorum pek. Şuradan mikrofon girişi var. Kondenser mikrofonları destekliyor. Bu kondenser mikrofonlar ses kartı olmadan çalışmaz. Buraya tabii kulaklık, mikrofon giriş çıkışları var. Sanırsam şuradan bağlantı yapıyoruz bilgisayarla. USB, mini USB'yi buraya takıyoruz. USB'yi de bilgisayara takıyoruz. Ses kartını görüyor arkadaşlar. Yalnız yanlarında verilen ses kabloları, USB kabloları boş, yani hiçbir işe yaramıyor. Bozuklar. Bir adet pop filter. Bu ne işe yarıyor diye söylerseniz P harflerinin patlamasını engelliyor. Bir de böyle bir şey var. Bu da tükürükleri falan engelliyor ama hiçbir işe yaradığı yok. Bir adet de ayaklık ve bir adet de 3.5'luk kablo bağlantısı. Birazdan bunun kurulumuna geçeceğim. Şu anda kurulumu gerçekleştirdik. Bu şekilde bir işkence yardımıyla ayağını bağladık. Gayet, gayet de kompakt, uygun bir şey oldu. Mikrofon bu şekilde bağladım. Burası içine giriyor. Buradan mengeneyle gene aynı şekilde sıkıştırıyorsunuz. Ses kartımızda bu şekilde bir USB ile en baştaki yere takıyoruz arkadaşlar. Zaten görselleri var. Mikrofon girişi ve işte volt girişi, charging. Bu aynı zamanda da bir pil var içinde. Kablosuz da çalışıyor. Şimdi bağladığınız zaman buraya geldiğinizde hoparlör B1 USB audio'yu seçmeniz lazım. Bu sizin ses kartınız arkadaşlar. Seçiyoruz. Şu anda ses kartımıza bağlı. Hemen bir örnek kayıt alalım. Adobe Audition 1.5'ten.
Şu anda sesimi BM800'den duymuyorsunuz. Telefonumda duyuyorsunuz ama bu şekilde Adobe'a kayıt yapıyor arkadaşlar. Bir şey seçmenize gerek yok. Windows 10 ise bilgisayarınız otomatikman tanımlanıyor zaten mikrofonda, ses kartı da. Durduralım. Ben bunun normal şeyini atacağım size. BM800'den gelen mikrofon sesini atacağım. Siz de dinlersiniz. Şu anda sesimi BM800 Contender mikrofondan alıyorsunuz. V8 ses kartı bağlı arkadaşlar içerisine. Seste herhangi bir parazitlenme yok. Yani mikrofon ayarınızı da yaparsınız kendi kafanıza göre. Hani nasıl diyeyim, rap vokali alınabilir. Bazı vokaller alınabilir. Çok da profesyonel olmasa mixle masteringle düzeltilecek gayet güzel projeler çıkarabileceğiniz ucuz yollu bir mikrofon. İyi günler diliyorum.